Merhaba arkadaşlar. Bugün elimizde Samsung J6 Plus bir telefonumuz var. Buna format atma işlemini göstereceğiz. Lafı uzatmadan hemen işleme geçelim. İlk önce telefonumuzu kapatalım. Telefonu kapatmak için ses kısma, açma ve power tuşuna, yani 3 tuşa aynı anda basılı tutuyoruz. Telefon kapanacak. Tekrar açılacak. Bu işlemin adı reset işlemi arkadaşlar. Samsung yazısını gördüğümüzde ses açma tuşuna basmaya devam ediyoruz. Güç tuşundan elimizi çektik. Ses açma tuşu ve güç tuşuna basılı tuttuk. Ve logo geldiğinde güç tuşundan elimizi çektik. Ses açma tuşuna devam. Burada ses kısma tuşlarıyla aşağı yukarı yaparak ekranda ilerliyoruz. Wipe Data Factory Reset'in üstüne geldik. Güç tuşuna bir kere bastık. Factory Data Reset'in üstüne geldik yine ses kısmıyla. Güç tuşuna bir kere bastık ve format işlemi başladı. Format işlemi bittikten sonra şurada Wipe Partition var. Bunu yapmanızı da tavsiye ediyorum. Sistem dosyalarının tamamını orijinal haline çevirecek. Bunu da yaptık. Gördüğünüz gibi format işlemi bitti. Şimdi sistem reboot üstündeyiz. Burada güç tuşuna bir kere basıyoruz. Format işlemi bitti. Bundan sonrası telefonun kendi orijinal yazılımın kurulma işlemi olacak. Bu işlem uzun sürebilir arkadaşlar. Problem yok. Her zaman söylediğim gibi tedirgin olmanıza gerek yok. Biraz sabır ve dikkatle sizin de yapamayacağınız bir işlem değil. Aklıma gelmişken şunu da belirteyim. Format işleminde, yani bu yaptığımız işlemde telefonun içerisindeki tüm dosyalar, resim, rehber, müzikler, uygulamalar, her şey silinecek. Kutudan ilk çıktığı haliyle, orijinal yazılımıyla size geri gelecek. Şayet yedek almak istiyorsanız format işleminden önce verileriniz kaybolmaması için bir bilgisayardan yedek almanızı tavsiye ederim. Bekliyoruz arkadaşlar. Burada tekrar hatırlatayım. Telefonum dondu, Samsung yazısında kaldı gibi düşünmeyin. Format işleminden sonra ilk açılış her zaman uzun sürer. O yüzden bekleyeceğiz. Telefonun modelini tekrar hatırlatacak olursak Samsung J6 Plus J610F diye geçiyor.
Arkadaşlar Samsung telefonlarda reset işlemi, yani cihaz açıkken reset atma, az önce bizim yaptığımız gibi ses kısma, ses açma ve güç tuşuna aynı anda basılı tutarak 5 saniye kadar. 5 saniye basılı tuttuktan sonra telefonda ufak bir titreşim oluyor. Titreşimde cihaz reseti atmış, yeniden açılmaya başlıyor demek. Titreşimi hissettiğinizde ses kısma tuşuna elinizi çekiyorsunuz. Ses kısma ve güç tuşuna basmaya devam ediyorsunuz. Ta ki logo ekranı gelene kadar. Samsung logosu geldiğinde de güç tuşundan elimizi çekiyoruz. Ses açma tuşuna basmaya devam. Format ekranı gelene kadar ses açma tuşuna basmaya devam ediyoruz. Format ekranı geldiğinde oradan da ses açma tuşundan da elimizi çekip videodaki gibi format işlemini yapıyoruz. Bu arada arkadaşlar kanalımda izleyen, abone olan ve beğenen arkadaşlardan şu tarz yorumlar aldım. Format işlemlerinde açıklayıcı olduğunu söylediler, sağ olsunlar. Elimize geçen her modelin format işlemi nasıl olduğunu videosunu çekmemi istiyorlar. Biz biraz yoğunuz. Aslında bizim işimiz anakart tamiri ama böyle işleri de hatırı kıramayacağımız insanlara gelince yapıyoruz. Dolayısıyla imkan buldukça, fırsat geçtikçe elimize videoları paylaşmaya devam edeceğiz. Videolarımızı beğenip abone alırsanız bize de bir destek olmuş olursunuz. Kendi adımıza biz de memnun oluruz. Arkadaşlar unutmayın, ilk açılış uzun sürüyor. Sakın tedirgin olmayın. Telefonum dondu. Bu yazıda kaldı. Bekleyeceğiz. Çünkü orijinal dosyaları yükleyecek. O da biraz uzun sürüyor. Samsung J6 Plus. Ekranı da biraz çatlatmışlar.
Evet arkadaşlar, biraz uzun sürüyor demiştim. Bu birazdan da fazla bir uzun sürdü. Yazılımı tamamladı. Şimdi uygulamaları yüklemeye başlayacak. Evet, cihazımız hazır arkadaşlar. Bundan sonrası cihaz kurulumu, yazılım işlemi bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi videoyu beğenip kanalıma abone olursanız beni de mutlu etmiş olursunuz. Görüşmek üzere arkadaşlar.